Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok güzel bir oyun oynayacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler karton, kalem ve makas. Şimdi büyük bir daire çizelim. Sonra da kulaklarını çizelim. Diğer kulağını da çizelim. Bu bir fil olacak. Gözlerini çizelim. Diğer gözünü de. Evet, şimdi de boyayalım. Diğer gözünü boyayalım. Şimdi de burnunu çizelim. Ve ağzını. Evet. Filimiz hazır. Şimdi de bunu keselim. Keserken annenizden yardım alabilirsiniz. Kenarlarından dikkatlice keselim. Kesme işlemimiz şu anda tamam. Şimdi de filimizin hortumunu çizelim. Evet, dikkatli bir şekilde. Şimdi de keselim. Çizgilerini çizelim. Bir makas yardımıyla ya da maket bıçağı ile filimizin burnunu keselim. Biraz zor oluyor ama bastırarak yaparsak ayrılması daha kolay olacaktır. Evet, şimdi oldu. Hortumu delikten geçirelim. Ve kartonu ikiye ayıralım. Şu şekilde olacak. Ben iki tane halka yapabildim. Siz daha fazla da yapabilirsiniz. Bunu evimizin bir yerine asıyoruz ve isabet ettirmeye çalışıyoruz. Her isabet ettirdiğimizde salavat getirmeyi unutmayın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.